Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler gönlünce olsun. Tabii ki en güzelin yaşam alanına güzelliklerle akıp dolması dileğiyle. Hadi bakalım senin enerjinde, senin şu anki ruhunda, şu anki ruhunun derinliklerinde neler yatıyor, hayatında neler oluyor? Bir yön değişikliği ama nasıl biliyor musun? Böyle herkesin bir arada e, bir şeyleri galyana getirip, bir şeyleri hızlandırıp, e, bazı suçlamalar olabilir. Hmm. Düzen olarak yani hayal kurduğun bazı şeyler olabilir ama e, senin desteklenmeye, kişisel enerjinin güçlenmesine ihtiyacı olduğu için sen bir yoldan ayrılıyor olabilirsin. Yani burada leylek ve çocuğun e, etkisinde gördüğün gibi hayatınla ilgili e, bazı kararlar alıyorsun ve aldığın kararlar senin hayat hikayeni değiştirecek. E, bazı insanların oyunlarını görebilirsin. E, hayal ettiğinden daha fazla e, olumsuzluk yaratan gelişmelerle sana yansıdığını görünce kızacaksın. Sadece film seyrediyormuş gibi her türlü duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Bak bu kadar net. Çünkü e, yaratıcılığın zemini budur. Bazı şeyler kendiliğinden gelişirken senin e, minimalize olmanı isteyen bazı etkiler olacak. Şimdi ve gelecekte korunmak için arzuladığın mutlu sonlara doğru giden yola doğru ilerlerken bir yoldan ayrılıyor olabilirsin. Yani ayaklarının üstünde durmaya çalışmak için anne babaya sana ihtiyacım yok diyebilirsin. E, evlatlara size ihtiyacım yok diyebilirsin. E, sevgiline, eşine sana ihtiyacım yok hıh diyebilirsin. Ama bir şeyler e, bunun tersine gelişecek diyor. Bak çünkü aile kartı var. Aile ile ilgili bazı yaşanmış e, enerjisi bozulmuş bazı olaylardan kaynaklı yaşanacak bazı mutsuzluklar var. Burada her an e, seninle olamam, sana destek olamam, senin yanında evet e, duramam ama senin de bazı şeyleri e, destek almayı terk etmeyerek kendini e, bu konuda geliştirmeye devam ederek yapabilirsin. Yani kişisel gelişimle kendine yatırım yapmaya devam etmelisin. E, ya yaşın genç ya e, henüz alma verme dengen oluşmadı. Yani bazı yanlışlar ve bocalama süreçlerine doğru gidiyorsun. E, bu yüzden bu bocalama süreçlerine doğru ulaşmadan her şeyi daha da kolaylaştırabilirsin istersen diyor. Bütün evren senin adeta e, yani yaşadığın hayattaki alıp verdiğin nefeslere benzeyen bir akışta ilerleyecek. Yani e, nefes aldığında alma, e, nefes verdiğinde verme dengesi ya, evrenin ritminden koptuğunu görebilirsin. Üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenmen için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengelemeye başlayacak. Keyifle inşallah olsun. Ve gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor, batıyor. Her gün senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini göreceksin. Güneşin yarın yeniden doğacağını daha da bil.
Ama sonlar yeni bir başlangıcı başlatacak. E, henüz bir aşamaya gelmeden vazgeçtiğin bir ilişki olabilir. Sana iyi gelen bir şeyi bırakıyor olabilirsin. E, bırakmaman gerektiğini biliyor olabilirsin. E, diğer taraftan düğün kartı var. E, evlilik, e, karşılıklı sevgi bağlılığıyla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirip arzularının da derinleşeceğini söylüyor. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesi olacak. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Sana kartların enerjisinde bir yön değişikliği yapacaksın. E, oyunculuk dediğimiz şey de yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin diyor. Yani yolun seni şu anda bir patikaya götürüyor. Bu patikada biraz e, karşına unutulmuş borçları çıkartabilir. E, nafakalar, tazminatlar, e, unutulmuş borçlar. E, bir dönemdir hayatın çok düzenliyse, düzenli gittiyse, her şey yolundaysa ve çok az sorumluluğun vardıysa şimdi yeni bir sorumluluk gelecek sana. Bir şeylerde yorulup biraz böyle çaba gösterip e, sonrasında bu çaba karşılığında yorulduğun bazı şeyleri emeğini alacaksın. Zahmetsiz bir süreçten geçtiysen şimdi tekrar küçük bir e, bedel ödeme, bazı toparlanma süreçlerine gitmek için e, yolun biraz zorlaşacak. E, sanki uzun zamandır kapanması gereken bir konu gibi hizmete odaklan. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzuluyor çünkü. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlayacak. Her durumda yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme alma ırmağında kalmaya niyet et. Bak çok çok özel, tamam mı? Unicorn'un enerjisini aktif ediyorum yaz yorumların altına. Unicorn'un enerjisini aktif ediyorum. Unicorn'un enerjisini e, aktif ediyorum de. Ne kadar aktifleştirirsen bu e, senin yolundaki bu enerji alanı da aynı seviyede güçlenmeye başlayacak. Manevi yol ve yolculuğumda gereken tüm güç içimde. Kalbimdeki inanç ve nur ile her şeye, her yerde bakmayı istiyorum. Ölene dek iman ve derinliğe yatırım yapmam için bana kapılar açık, dileğim benim. Bu da senin olumlaman olacak. Birkaç kez tekrarla, bir de bir biliyorsun biz bir mor deftere ya da bir sihirli e, <laughs> yeşil defterimize e, herhangi bir kalemde olur ama e, illa hani hangi renk kalemi olsun diyorsan e, mor, yeşil ve altın sarısı kalemler alıp bu defterleri bir olumlama, bir esma, bir tane dilek ve niyetini yazarak e, bu yeni yılı da böyle geçirmeni istiyorum. Bir dönemde yeni bir sen olarak ilerle. Kılık değiştirmiş iyilik. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın bir parçası diyor. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri de anlayacak yaşayacaksın. Çözüme kavuşacak. Ee, duan en iyi şekilde cevaplanacak ama bir badireden sonra bazı badireler yaşanıyor. Bu badireleri düzenleyemiyor, toparlayamıyor olabilirsin.
E, elinde olmadan e, kayıp, iten, itilen ve gelişen durumlar yaşıyor olabilirsin. E, şaşırtıcı derecede e, düzelmiş ve toparlanmış olabilecek dilek ve niyetler varmış da onlar olmuyormuş gibi e, üzülebilirsin. Bir hayal kırıklığının eşiğinden geçerken e, bir şeyleri düzeltip toparlamanın da gücünü tekrardan bul. Ama sana bir kadın yardım edecek, bir ilahi desteğe ihtiyacın var. Hem de çok uzun bir süre o desteğin içinde olarak e, sana sanki o kapanmış, yüzüne kapanmış, arkandan e, dolaplar dönmüş o kapıları arka planda e, sana iyi niyetle, iyilikle destekleyecek birinin desteğiyle çok güzel aşacaksın. Sanki böyle bir sihirli değnek dokunacak e, senin de gayretin ve bu sana e, destek olacak kadınla birlikte güzel bir iş çıkartacaksın. Hadi inşallah bana nasip olur. <laughs> Güzel güzel detaylandıralım, gel bakalım senin hayatında neler oluyor akışının içerisinde, e, bu akış sana hangi mucizeleri ya da hangi süreçte sıkıntıları getirecek. Bu arada benim kartlarımın, yani masanın üzerinde gördüğüm açılımdaki kartlar e, bu video çekilmeden önce e, tütsülenerek hazırlanır ve onun öncesinde zaten on iki saat toprakta beklemiştir. Ve iyice karıştırılarak tütsünün eşliğinde, mis gibi de <laughs> tütsüler kokuyor. Bu arada Kılıç Kralı da aşağı gitti. E, onu da yerden selamlayayım. <laughs> E, o yüzden hani e, kartlar karışıyor mu, iyice karışmıyor mu? Hani biraz işin böyle şov kısmı vardır, tamam mı? Böyle şak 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 çat çat çat, bu tırnaklar vur pat pat pat. Hani bazı şeyler, e, bu kartların da bir saygı enerjisi vardır, bir aurası vardır. E, bunlar naiflikten hoşlanıyor, öyle diyeyim benim kartlarım. O yüzden de o enerjiyi veriyor. O enerjiyle de sevgi diliyle işliyor. Ee, ve güzel şeyler ve nokta atışı yorumlar. Çünkü ben de onlara aynı şekilde e, karşılığını, e, enerjisini temizleyerek, e, iyice karıştırarak yorum öncesinde bir meditasyonunu yapıyorum, kodlamasını yapıyorum. Ondan sonra yoruma geçiyorum. E, bir iki kişi yoruma yazmıştı iyice karıştırsaydınız diye. E, hani yirmi beş yıldır artık bunun profesyoneli olup e, eğitimlerini veren de öğretmeni olunca e, onların öncesindeki hazırlıklara çok dikkat ediyorum. Ee, hani özel e, davranıyorum onlara. O yüzden onlar benimle çok güzel bir şekilde konuşuyor. Hepinizin hayatında dokunan güzel yorumlar yapmamı sağlayabiliyor. E, bu arada bunlar kolektife armağan e, açılımlar, yani hediye açılımlar. E, sevgiyle aldık, kabul ettik güzellikleri. Kanala abone olarak, videoma beğeni yaparak beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Evet, şimdi bakalım bir de kartlarımızın enerji alanında neler var.
Ay küsler bir araya geliyor, kırgınlar bir araya geliyor, karşılaşmak istemeyenler bir arada karşılaşıyor. Ee, yani yani sürekli eleştireyim, herkesin işine karışayım, herkese müdahale olayım, herkese muhalefet olayım. Yani her tarafa bir şeyler karıştırayım, dilim durmazsa elimle yazayım, sözümle yapayım, dilimle söyleyeyim. Böyle hani sürekli her tarafa E, olumsuz enerji yayan bir kişi. Ama bu kişinin böyle kalbi, e, hatta bu kralın e, hükmettiği şeylerde onu hep sevenlerdir ama hep o sevenlere de eziyet eder. Yani böyle ben istemiyorum, ben yapmıyorum ya da şunu niye yapmadınız? Bir anda öfkelenmek, bir anda çıkışlar yapmak, bir anda e, gönül tahtını kırmak, hatır gönül saymamak gibi bir eylemle e, genç bir adamın yapacağı yanlışlar, maalesef ki eylemler e, biraz can sıkabilir. Bak şimdi bu kartım diyor ki e, Kılıç Beşlisi kartı ailedeki birkaç kişinin e, birbirine düşmesi ya da bazı sorunları yaratması, sonra oradan bazı kişilerin bir araya gelmesi, herkese bir meydan okuması olacak. Ee, yani nasıl olur, ben bu kişiden böyle beklemezdim dediğim bir şeyi yapacak ve herkesi şaşırtacak, tamam mı? Ve e, Kupa Şövalyesi kartı tüm bu sorunlar bir yandan olurken e, duygu hayatınla ilgili de duygularını baltalayan birilerinin böyle sana daha yumuşak davranarak seni daha e, bu olumsuz süreci hani yaşadın, evet şunları şunları yaşadın ama bak sen de bunları hak etmiyorsun. Sana da e, şöyle şöyle yapmışlardı, ben senin yanında olacağım, endişe etme diyor. O beklediğin e, haberlerin e, olumsuz gelip seni böyle tam işin içinden çıkılmaz bir hale getirdiği anda da e, sanki Hızır gibi yetişecek, tamam mı? Buradaki gelişmelerin e, hatta hmm, birinin bir yere gitmesi, tutukluluk hali, esaret hali, uzun bir ayrılık hali söz konusu olabilir. Ee, onun süreci biraz daha uzayacak. Ee, yani sen evet çok üzülüyorsun ya da ailesi üzülüyor ama bu kişinin e, kendince karmik bazı problemleri var. Hmm, şimdi bir yerden aileye büyük bir borç gelebilir ya da büyük bir e, kredi hibe alabilir. Hani bu biraz önce dedim ya, çok uzun zamandır böyle rahatsız olduğun ve sıkıntılı olduğun bir dönemse evrensel desteklerin geliyor, tam tersi. Ama daha önce diyelim geçmişte huzursuz ettiğin iş arkadaşlarını, aile bireylerini, ilişkindeki kişileri, yani durduramadığın bir huysuzluk, durduramadığın bir takıntı, durduramadığın bir e, iç ego vardı ve farkına varmadan diyelim. E, tüm bunları yapıyordun. Onun arkasındaki yaşanacak bazı gelişmeler seni burada zorlayacak. Yani keşkeleri hatırlayabilirsin. Bu böyle olmasaydı, şöyle olsaydı. Neden bunları böyle böyle yaşadım, daha başka ne yapabilirim diye bir şeylerden böyle e, tövbe edeceksin, af dileyeceksin ya da özür dileyeceksin. E, yani hmm, Bir şeye tutunmak zorunda kalacaksın. Çok büyük bir boşluk hissi var. O boşluk hissini ve üzüntünü dolduracak bazı desteklenme ihtiyaçları var. Yani birisi seni örneğin iyileştirmek istiyor, sana güvenmiyorum, ben böyle şeylere inanmıyorum diyorsun. E, sen nereden biliyorsun yolun ona çıktıysa, Allah seni onunla karşılaştırdıysa her şey tevafuk. İnanıp güvenip elinden sihirli değnek gibi hayatına dokunup bazı toparlanışları sağlayacaksa senin oradaki inançsızlık dediğin durum aslında senin en büyük vebalin, artık üzerinden atman gereken ve hayatındaki kurtuluş ve mucize ve ne zaman olacak, mucizeler ne zaman olacak dediğin gelişmeye götürecek kişidir. O yüzden bu aralar sana hayat yolunu kolaylaştıracak olan sözler söylendiyse bunlara kulak ver. Çünkü Kupa Şövalyesi kartı bu kırgınlık, bu kızgınlıktan sonra bak kılıç ve değnek kartlarımızdan sonrasında duygularını iyileştirecek Kupa Şövalyesi, yani su grubu birinin sana desteği, akrep, balık, yengeç burcu birinin desteği güzel olacak. Sen bu burçlardan biriysen bu aralar ikizler, terazi, kova, aslan ve koç enerjisindeki kişilerle ilgili bazı sorunları ve problemleri yoğun bir şekilde yaşayacak olabilirsin. Oğlak burcu birinin sert ve dominant tavırlarıyla birlikte bir enerjisinde olabilirsin ya da senin karşı tarafa enerjin öyle geçiyor olabilirsen o burçtaysan. Burada küçük küçük böyle e, e, kumpaslar, küçük küçük bir araya gelip böyle küçük işgüzarlık yapıp sanki arkandan böyle küçük gruplaşmalar haline gelen kişiler var. Hani bir çizgi çizmişler, öyle düşün. Diyorlar ki işte şöyle bir çizgi çektim, biz şunu şunu sınırlarımız var. Ee, sen artık hani şunları şunları şu şekilde yaparsan olur, yoksa e, bu ilişkiden git ya da işte senden boşanacağım, senden ayrılacağım, senden beraber iş yapmayacağım, senden ortaklığımı bozacağım, e, seninle olmaz gibi, bizden olmaz gibi bir yola çıkacak sonu. E, ve hani düşmanınla birlik olup da ilerleyen kişileri görebilirsin. Bu yüzden bu e, kötücül sürecin iyiye dönüşmesi için büyük çabalar sarf edeceksin. Bunu net olarak söyleyebilirim. Hani ilahi desteği evet çok isteyeceksin ama ilahi desteğin de sanki yavaş yavaş geldiğini hissedebilirsin. Ee, burada e, Tevbe suresini, Tevbe suresini okuyup yirmi bir kere de selavat getireceksin. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere de Ya Allah zikrini yapacaksın, tamam mı? Bu e, negatif alanların korumasına geçmek için. E, inşallah senin için de hayırlı olur, güzelliklere vesile olur. Kendine çok iyi bak. En güzele emanet olurken e, zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsin. Senin için bir açılım yapıp senin hayatında neler olacak bunları yorumlamamı ve daha ötesini görmeni sağlayabilirim. Mucize ötesi nokta atışı yorumlarda buluşmak üzere. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.